İtalya'nın başkenti Roma'da 2 gün sürecek olan G20 Liderler Zirvesi başladı. Liderler koronavirüs salgınının başlamasından bu yana ilk kez yüz yüze bir araya geliyor. Ancak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin zirveye video üzerinden katılmayı tercih etti. Zirvenin en önemli gündem maddeleri pandemi ve iklim değişikliği olacak. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, ABD'nin gelecek aylarda 55 Rus diplomat ve idari teknik personelinin daha ülkeyi terk etmesini isteyeceğini, diplomatik cephede durumun daha da kötüleşeceğini duyurdu. Zaharova, Washington'daki Rus Büyükelçiliğinde, New York'ta iki konsoloslukta ve Houston'daki misyonda toplam 200'den az kişinin çalıştığını vurguladı. Çin'in başkenti Pekin'deki havaalanları yeni tip koronavirüs vaka sayılarının artmasını önlemek için Çin genelinde yüzlerce uçuşu iptal etti ve seyahat koşullarını sıkılaştırdı. Yetkililer Pekin'de Şubat ayında yapılacak olimpiyat oyunlarının başlamasından birkaç ay önce bu riski alıp almamayı değerlendiriyor. ABD Başkanı Joe Biden'la Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron denizaltı anlaşması krizi sonrası ilk kez yüz yüze görüştü. Fransa'nın Vatikan Büyükelçiliğindeki Biden'la Macron görüşmesinde taraflar olumlu mesajlar verse de gerginlik zaman zaman liderlerin beden diline de yansıdı. İki isim zaman zaman tokalaşmakta sorun yaşadı. Ortaya dikkat çeken görüntüler çıktı. 241 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin insanı olan Tesla ve SpaceX CEO'su Elon Musk sosyal medya hesabından bir üniversite kuracağını duyurdu. Elon Musk tweetinde yeni bir üniversite kurmayı düşünüyorum. Texas Teknoloji ve Bilim Enstitüsü ifadesini kullandı. Taliban sözcüsü ve geçici hükümetin Kültür Bakan Yardımcı Vekili Zibedullah Mücahit, Afganistan'ın başkent Kabil'deki hükümet basın merkezinde düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. ABD'ye yeniden Kabil'deki büyükelçiliğini faaliyete geçirmesi çağrısı yapan Mücahit, ABD başta olmak üzere tüm dünyayla diplomatik ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz açıklamasını yaptı. Türkiye'den Almanya'ya iş gücü göçünü öngören anlaşmanın 60. yıl dönümü. 30 Ekim 1961'de imzalanan anlaşma Almanya'nın 2. Dünya Savaşı sonrası kalkınmasına katkı yaptı. 60 yıl içinde Türkler Almanya'da 3,5 milyonluk nüfusa ulaştı. İlk kuşak işçilerin çocukları, torunları, bilim insanı, parlamenter, akademisyen, avukat, gazeteci ve iş insanı oldu. Koronavirüs aşısını geliştiren Uğur Şahin'le Özlem Türeci gibi isimler de onların arasında yer alıyor.